Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle çok mutluyuz. Bizim için çok önemli bir galibiyet. Sezon başında büyük bir hedefle yola çıktık ve puan kaybettiğimiz zaman da dedik ki puan kaybedilebilir. Futbol bu. Bugün kaybedersiniz ama yarın bir seri yakalarsınız. Sezonun sonuna doğru ipi gösteren takımın ne zaman hangi takım olacağı belli olmaz dedik. Bugün de yine bunlardan güzel bir örnek var. O da puan farkını kapatmamız, azalması ve onun dışında da tabii ki takımımızın inançla ve taraftarımızın da büyük bir inançla takımımızı desteklemesi. Yani bugün taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır bu kadar güzel, güçlü ses duymamıştım. Taraftarımızın inancını hissettik. Bu bizi çok hem mutlu etti hem de futbolcularımız da bundan çok etkileniyorlar. Onlar da çok mutlu. Kenetlendik. Cami olarak kenetlendik. Bu zor sezonda inşallah yine galibiyetler alarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Acun Bey, Beşiktaş maçı ile ilgili bir şey söyler misiniz?
Soru almayacağım. O yüzden evet.
Bir derbi var önümüzdeki hafta.
Hayır, soru almayacağım ama ben başka bir konu var, ondan bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Rakibimizin büyük tepkileri var ve isyanları var. Bu konuyu anlamakta zorluk çekiyoruz. Gerçek anlamda söylüyorum. Şaşkınız. Bu konuyu anlayamıyoruz. Niye anlayamıyoruz onu anlatayım önce size. Hatırlarsanız Galatasaraylı bir yönetici dedi ki hakem hataları dedi bize karşı yapılıyor dedi. Ondan sonra işte hakkımız yeniyor dedi. Biz de hodri meydan dedik. Hadi hep beraber inceleyelim dedik. Tamam dediler. Ondan sonra incelemek için teraziyi kurduk. Yabancı hakemi de getirdik. Rakibimiz kayboldu. İncelemeyi uygun görmedi. Kendi hakemlerini getireceklerdi, yanlış anlamayın. Kendi hakeminizi getirin dedik. Buyurun dedik. Bir anda yok oldular. Peki tamam. Niye yok olduklarını anlamak istiyorsanız açıkçası çok net bir şekilde düne bakabilirsiniz. Maalesef Galatasaraylı yöneticiler Türkiye'de başka takım yok zannediyorlar. Galatasaray kulübünü yöneten arkadaşlarımız şunu iyi anlamaları lazım. Bir rakip var. Rakibin de bazen hakkı yeniyor. İsyan ediyorsunuz. Dün bakıyorum ortalık yıkılıyor. İnanılmaz şeyler oldu. Peki yani maçın sadece demeçlerini seyretseniz zannedersiniz ki aklın almayacağı hatalarla yönetilen bir maç ve Galatasaray mağdur oldu. Pozisyonlara bakıyoruz. Bütün hakemlerin hemfikir olduğu pozisyonlarda evet Galatasaray aleyhine hata var mı? Var.
Ama bir bakıyorsun Galatasaray'ın 10 kişi kalması lazım. Daha 25. dakikada. Hadi bilemedin 55. dakikada %200. Öbür tarafta bakıyorsun net penaltı verilmemiş. Ya rakibin net penaltısı verilmemiş. Kırmızı kartı görmemişsin. Kırmızı kartı gören oyuncu Sivas'ta oynayamayacak, yanlış anlamayın. 10 kişi kalacaklar. Onu geçtim. Bir de Sivas'ta maça çıkamayacak Davinson Sanchez. Şimdi hakem bu kadar büyük iki tane hatayı sizin lehinize yapmış. Bu maçtan çıkıp ortalığı birbirine katıyorsunuz. İnanılmaz şeyler oldu. Böyle şey olur mu diye. Ya siz Türkiye'de başka takım yok mu zannediyorsunuz? Hiç mi saygı göstermezsiniz ya? Rakip takımlara hiç onların hakkını yendiğini bir kelime eden biri yok mu? Biriniz demiyor mu ya biz penaltı pozisyonu oldu, bir tane kırmızı kart var verilmedi diyeniniz yok mu sizin? Çıkıyorsunuz bize karşı o var, bu var, şu var. Nasıl var peki? Kimin pozisyonları daha net? Hadi iki tarafa da olsa tut ki hakem kötü maç yönetti. İki tarafa da hata yaptı. Burada hiç karşı takım yok mu mesela? Eyüpspor'un hakkı yenmedi mi orada? Hiç itiraz eden var mı Türkiye'de herhangi bir şey? Oradaki ikinci sarı karttan kırmızı karta. Hadi birincisi sarı desem bile 55. dakikada 10 kişi kalması gerekmiyor muydu? Sivas'a eksik gitmesi gerekmiyor muydu? Ya inanmakta zorluk çekiyorum. Başka takım yok Türkiye'de. Bir tek Galatasaray var. Galatasaray kazanmak zorunda. Sanki Türkiye Galatasaray'ın mahkumu, Galatasaray'da her maçı kazanacak. Böyle bir şey var mı ya? Ya itiraz ediyorsunuz. Maçların oynanma günleriyle ilgili araştırma yapılıyor. Hiçbir adaletsizlik yok. Herkes aynı sürede beklemiş, dinlenmiş, tam denk gelmiş. Ama siz ortada birbirine katıyorsunuz. Önceden başlıyor 5 gün önceden. Biz niye dinlenmiyoruz? Niye az dinleniyoruz? Herkes aynı dinlenmiş. Çıktı biliyorsunuz hesaplar. Ben açıkçası şunu bir de altı çizerek söylüyorum. Galatasaray Kulübü Beşiktaş maçında 8 tane sarı kart, 2 tane de kırmızı kart atlandığı bir maçtan sonra yine kendi sahasında %200'lük kırmızı kartı verilmedi. Böylece 2 yıldır Galatasaray içeride kırmızı kart görmeme serisini devam ettirdi. Yani şunu düşünüyorum ben. Hakemin gözünün önünde olan pozisyon. Adam bir ayağına basmış, öbür ayağıyla bir daha basıyor. Hani hakem belki göremez diye bu sefer şöyle bir şey denedi Davinson Sanchez. Beni dedi haftalardır atmıyorsunuz. Bu sefer öyle bir şey yapayım ki gözünüze sokayım, beni atın artık diyor. Önce bir ayağıyla basıyor. Sarı kart, sonra öbür ayağıyla basıyor. Hatta konuşuluyor, diyorlar ki iki sarı kart mı var diyorlar. Artık herkesin kafası karıştı. Hakemin önünde oldu. Ne oldu, atılmadı değil mi? İsyan eden kim? Eyüpspor'dan bir yönetici var mı isyan eden? Kimse diyor mu hakkımız yendi diye? Yok. Galatasaray ortalığı birbirine katıyor. Buradan sesleniyoruz.
Söyledik bu düzeni yıkacağız diye. Bu düzeni yıkacağız, merak etmeyin. O algıları da yıkacağız. Bu adaletsizliği de yıkacağız. Ben varım, ben yaşayayım, herkes ölsün diyenleri de yıkacağız. Ve inşallah taraftarımızla kenetleneceğiz, devam edeceğiz. Bugün, yarın öbür gün bir maçta kaybedebiliriz. Yanlış anlamayın. Biz kaybedilmez, dünyanın yenilmeyen takımı değiliz. Biz şampiyon olmak için bu yola baş koyduk. İnanıyoruz. Başkanımız başta olmak üzere bütün camiamız bu yolda yürüyoruz. Ve inşallah Allah izin verirse herkes bu sene neler olacağını görecek. Buradan teşekkür ediyorum. Soru almıyoruz. Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Rakip takım bu akşam bir açıklama daha yaptı.
Çok sevgiler, çok sevgiler.
Maç sırasında yaptı açıklamayı Acun Bey.
Biz konuşmak üzere. Polemik istemiyoruz. Polemik istemiyoruz. Rakip takım zaten biz maç oynarken devamlı açıklama yapıyor. Geçen maç, tabii.
Olanları görüyoruz, konuşmaya gerek yok dediler.
Okan Buruk maçtan sonra tribünlere hareket yaptı, hakemi yuhlayın diye.
Geçen maçta da öyle oldu. Maça girerken oldu. Bunlar olacak. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.